Tane Şu anda ya da Petzi de olabilir hocam. Bakteri oluşmuyor gözünü bir. Siz de alacaksınız. Bizim mi? <laughs> <laughs> Bu proje aklımıza son aylarda gündemde olan damacanaların sulara kanserojen bulaştırması üzerine bulaştırmasından aklımıza geldi. Bu konu üzerinde araştırma yaptık, düşündük ve damacana olarak katılaştırılabilecek, damacana olabilecek doğal bir plastik bulmaya çalıştık. Bu yeni nesil ambalaj marketlerde her türlü katı gıdanın kaplanmasında peynir, kek, bisküvi, meyveler gibi kullanılabilir ve ilerleyen teknolojiyle evlerde streç film gibi kullanılabilir hale de getirilebilir. Bu karışımı meyveleri, katı gıdaları buna bandırıp buzdolabı ya da fırında kuruttuğumuzda üzerinde şöyle bir tabaka yani streç film halinde bir zar tabakası haline aldığın sonucuna ulaştık. ...kaşar peynirinin 30 güne kadar üzerinde herhangi bir küf bakterisinin bulunmadığını tespit ettik. Hem mikrobiolojik testle hem de gözlem yoluyla. Ee, bu solüsyon üzerine kaplanan gıdanın doğal yollarla mevcut raförünün iki katına kadar uzattığı sonucuna ulaştık. İçinde hiçbir sentetik katkı bulunmadan ürünlerin ömrünü uzatabilmek şu mevcut teknolojide çok önemli bir adım. Bu projeyle bir kısım gıdalarımızın daha uzun süre kalabildiğini, bozulmadan kalabildiğini ve canlılığını, tazeliğini muhafaza ettiğini görmüş olduk. Hem doğal hem besinlerin gıdaların daha uzun süre halkımızın tüketebileceği kıvamda olmuş oldu.